Başla.
Aha.
Başlasana Emre. Şimdi kışın ölen boş kovanlarımızı doldurmak için güçlü kovanlardan bölme yapacağız arkadaşlar. Bölme yaparken ilk önce ne yapacağız? Bu kovanın ana arısını bulmamız lazım. Eğer ana arıyı bulamazsak bölmeyi yapamayız. Çünkü anayı da vermiş olacağız. Bu sefer bu da anasız kalmış olacak. Şimdi kraliçe arıyı arıyoruz. İnşallah erken buluruz da gösteririm ben size. Emre onu şunu tut. Şunu şöyle yapak. Emre şunu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kırmızı gözenekte kırmızı olanlar hepsi yavru. Çıkacak olan yavru. Zaten aralarda bal var görüyorsunuz. Polen akışı iyi olduğu için arılar çok güzel yavru atıyor. Bu üstte gördüğünüz de propolis arkadaşlar. Bir de kovanın ağzında var. Al Emre. İşte yaklaşık 50 bin arının içinde kraliçe arıyı bulmak bazen böyle 5-10 dakikayı sürüyor yani.
Aha orada işte. Dur göstereyim size. Kraliçe arıyı. Evet. Gördünüz. Burada bak. Kraliçe arı. Diğer arılardan farklı. Uzun. Biraz daha iri. Şimdi ana arıyı gördük. Şimdi ne yapacağız? Bu ana arıyı kovanın içine koyacağız. Tamam. Şimdi Emre. Böyle işte arkadaşlar iki petek arıyı koyuyoruz. Bir petek arı da silkeliyoruz. Aha işte oldu bir kovan arı. Emre oğlum şunu al oğlum.
Koyayım bunu canım.
Hı, koy.
Bunun şeyini.
Tamam Mehmet Ali kapatabilirsin.
Sen onları.
Yok yok.